Merhaba çocuklar. Bugün istek ve ihtiyaçlar konusunu işleyeceğiz. Hepimizin farklı istek ve ihtiyaçları vardır. Resimdeki görselleri incelediğimiz zaman bakın bir ev resmi, mont, yiyecek, ayakkabı ve dondurma görüyoruz. Bunların kimisi bizim isteğimiz, kimisi ise ihtiyacımızdır. İstek neye denir? İlk önce onu tanımını yaparak başlayalım. Bir şeye karşı duyduğumuz ilgidir. İhtiyaç ise mutlaka karşılamamız gereken isteklerimize ihtiyaç denir. İsteklerimizi karşılarken temel ihtiyaçlarımızı dikkate alarak karşılamalıyız. Paramızın hepsini harcamak yerine bir kısmını biriktirerek tasarruf etmeliyiz. Okulda paralarımızı harcarken önceliklerimizi belirlemeliyiz. Harçlıklarımızı biriktirerek okuldaki istek ve ihtiyaçlarımızı alabiliriz. Ancak her zaman ihtiyaçlarımıza öncelik vermeliyiz. İnsanların yaşayabilmeleri için üç temel ihtiyacı vardır. Beslenme, barınma, giyinmedir. Beslenme. Her insan yaşamak için beslenmek zorundadır. Barınma. Barınmak için bir yuvada, evde yaşamak, bir evde yaşamak demektir. Giyinme. Her insan mutlaka giyinmek zorundadır. Bu beslenme, barınma ve giyinme bizim temel ihtiyaçlarımızdır. Şimdi çocuklar, istek ve ihtiyaçlarımızı ayıralım. Bakalım. Pantolon ihtiyacımızdır. Çünkü giyinmeden ne yapamayız? İhtiyacımızı karşılayamayız. Oyuncak istektir. Yemek ihtiyaçtır. Kazak yine giyinmeye giriyor, ihtiyaçtır. Dondurma istektir. Ev ihtiyaçtır. Çıktığımız bir yaz tatili ise, bir denize gitmek ise istektir. Burada gördüğümüz kadarıyla istek ve ihtiyaçlarımız neye göre ayırdık? Olması gerekli olan zorunlu olanlara ihtiyaç dedik. Olmasa da olur ama olması bizi mutlu edecek şeylere de istek diyoruz. Tutumlu bir öğrenci harçlığını nasıl kullanır? Bu sorunun cevabını hep birlikte bulalım. Harçlığını 2 günde bitirir. Harçlıkların belirli bir kısmını ayırarak ihtiyaçlarını alır. Harçlıklarını biriktirip hafta sonu hepsini harcar. Şimdi çocuklar şıkları düşündüğümüzde harçlığını 2 günde bitirirse bu öğrenci diğer günler ne harcar? Demek ki bu öğrenci tutumlu bir öğrenci değil demektir. Harçlıklarının belirli bir kısmını ayırarak ihtiyaçlarını alır. Evet, bu öğrenci tutumlu bir öğrencidir. Belirli bir kısmını ayırıyor ve artan parasını tutumlu bir çocuk olarak ihtiyaçlarını ayırıyor.
Harçlıklarını biriktirip hafta sonu hepsini harcaması da doğru bir davranış değildir. Cevap B şıkkı. Harçlıklarının belirli bir kısmını ayırarak ihtiyaçlarını alır. Para biriktirmek isteyen Ezgi aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Her gün ailesinden para istemelidir. Canının her istediğini almalıdır. İhtiyaçlarını aldıktan sonra artan parasını biriktirmelidir. Çocuklar, para biriktirmek istiyorsak ilk önce ihtiyaçlarımızı alacağız, artan paralarımızı biriktireceğiz. Her gün ailemizden para istemekle para biriktirme olayı hiç de doğru bir davranış değildir. Canının her istediğini almak yine doğru bir davranış değildir. O zaman hiçbir zaman para biriktirme şansı olmaz. Ama ihtiyaçlarımızı aldıktan sonra artan parasını biriktirmelidir. Cevabı doğrudur. Aşağıdakilerden hangisi temel ihtiyaçlarımızdandır? Önce şıklara bakıyoruz. A şıkkında ev var, dondurma var, oyuncak var. Temel ihtiyaç neye demiştik çocuklar? Olmazsa olmazımız, yani mutlaka karşılanması gereken ihtiyaçlarımız temel ihtiyaçlarımızdır. Biz bunları sıralarken barınma, giyinme ve yeme olarak sıralamıştık. Şimdi bakıyoruz. Cevabımız tabii ki barınma yerimiz olan evdir. Aşağıdaki noktalı yerlere verilen kelimelerden uygun olanını yazarak cümleleri tamamlayalım. Kelimelerimiz çocuklar tutumlu, kumbarasına. Şimdi hangi kelimemiz nereye uygunsa oraya yazıyoruz. Ahmet parasını gereksiz harcamadığı için nokta nokta bir çocuktur. Nasıl bir çocuktur? Eğer gereksiz yere harcamıyorsa tutumlu bir çocuktur. Esra harçlıklarından artan paraları nokta nokta attı. Nereye attı? Nerede biriktiriyoruz paralarımızı? Kumbarada. Yani Esra harçlıklarından artan paraları kumbarasına attı. Göl, yorganına, zamanı, bir kısmını kelimelerini uygun olan cümlelere yerleştirelim. Eda ihtiyaçlarını aldıktan sonra parasının bir kısmını ne yaptı çocuklar? Biriktirdi. O zaman Eda ne yapıyor oluyor? Tasarruf yapıyor oluyor. Aşağıda ise atasözlerimiz var. Yine bunlar da tasarrufla ilgili olan atasözlerimiz. Sakla zamanı, gelir zamanı. Yani bir şeyi elimizden hemen çıkartmaya çalışmamalıyız. Mutlaka onu da değerlendireceğimiz bir zaman gelecektir anlamına geliyor. Damlaya damlaya göl olur. Yani yavaş yavaş biriktirdiğimiz paramız gün gelir o kadar çoğalır ki her istediğimizi alabiliriz.
Ayağını yorganına göre uzat. Yani yapacağın harcamalarını parana göre yapman gerektiğini öğütleyen bir atasözümüz. Aşağıdaki görsellerden ihtiyaç olanları işaretleyelim. İhtiyaç olanlar nelerdi çocuklar? Zaruri olanlar, mutlaka ve mutlaka karşılanması gerekenlerdi. Beslenme mutlaka karşılanması gereken bir ihtiyacımızdır. Ayakkabı yine giyinmeye yönelik bir ihtiyacımızdır. Su da beslenmeye yönelik. Ama araba ve telefon nedir? İstek olarak değerlendirilebilir. Aşağıdaki görsellerden istek olanları işaretleyelim. Monta bakıyoruz çocuklar. Mont ve ev, bunlar zorunlu olan ihtiyaçlarımızdır. Biri giyinme, diğeri barınmadır. Ama bisiklet, çikolata ve bir yaz tatiline çıkmak bizim isteğimiz olabilir. Dersimiz sona ermiştir arkadaşlar.